Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları 10. sınıf matematik derece soru tipi bankasında ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemler konu uygulama test 4 ile karşınızdayız. Bu bölümle alakalı son konu uygulama testimiz. Hemen ilk soruyla başlayacağız. Toplamda 11 tane sorumuz var. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ama kanalıma abone hala değilsiniz. Niye abone olmadığınızı yorumlara yazın. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Soru 1. X kare eksi 2x eksi 10 eşittir 0 denklemin köklerinden biri x1'dir. Buna göre x1'in karesi eksi 2x1 bölü 5 oranı kaçtır demiş. Şimdi bu klasik bir sorudur. Bunu konu anlatım tiplerinde yaptık. Kök ne demiştik? Kök denklemi sağlar. Okey. O zaman x1 yerine yazdığımızda x1'in karesi eksi 2x1 eksi 10 eşittir 0 ki şu kısmın aynısını burada da görüyoruz. Bunu karşıya atıyoruz. X1'in karesi eksi 2x1 buradan 10 gelmiş oluyor. Yerine monte ediyoruz. 10 bölü 5'ten doğru cevap 2 D seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Soru 2. X kare eksi 10x eksi 24 eşittir 0 denkleminin büyük kökünün küçük köküne oranı kaçtır? O zaman ayrılabilen bir denklem olma ihtimali yüksektir. Bu şekilde sorulduysa. Eğer ayıramazsanız da diskriminanta gitmeniz gerektiğini de söyleyelim. X kare eksi 10x eksi 24. X kare olması güzel. Çünkü niye? Rahat ayırabiliriz. Buraya x'e x. Burada öyle ayıracağız ki çarpımlar eksi 24 olacak. Toplamları ise eksi 10 olacak arkadaşlar. O zaman fark etmişsinizdir. Eksi 12'ye artı 2 buna uygun. Çapraz yaptığımızda eksi 10'u veriyor. Direkt çarptığımızda eksi 24'ü veriyor. X eksi 12 ile x artı 2'nin çarpımı 0 ise birinciyi 0 yapan sayının x eksi 12'yi 0 eşitlediğimizde 12 olduğunu, ikinciyi 0 yapan sayıyı bulmak için x artı 2 0 eşitlediğimizde de x'in eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. Büyük kök 12, küçük kök eksi 2. 12 bölü eksi 2'den de eksi 6, yani B seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecek. Eğer bunu bu şekilde ayıramasaydık o zaman diskriminanta gitmek zorundaydık. Çünkü kökler burada kesin var. Yani başka bir şey yapma şansın yok. Soru 3. M bir gerçel sayı olmak üzere x kare artı mx eksi parantez içerisinde m artı 1 eşittir 0 denklemin köklerinden biri m olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Kök ne demiştik ilk soruda? Kök denklemi ne yapar arkadaşlar? Sağlar. O zaman yazalım. X yerine m yazalım. M kare artı m çarpı m eksi m artı 1 eşittir 0 denklemi gelir. Burası da m kare olur. 2m kare eksi m eksi 1 eşittir 0. Şimdi buradan isterseniz ayrılabiliyorsa ayırın. Şöyle 2m'ye m ki ayrılabiliyor. Buna eksi 1, buna artı 1 yapalım. Çapraz yaptığımızda eksi 2m artı m daha eksi m'yi çarptığımızda eksi 1'i veriyor.
2m artı 1 m eksi 1 sıfırdan. Birinciyi 0 eşitlediğimizde 2m eksi 1'den m'yi ne bulursun? Eksi 1 bölü 2. İkinciyi 0 eşitlediğimizde m'yi kaç bulursun? 1 bulmuş olursun. Bunun değerler toplamı da eksi 1 bölü 2 ile 1'i topladığında 1'den yarım çıktığında yarım kalmış olur. Doğru cevap C seçeneği gelmiş olur. İstersen buradan sonra direkt kökler toplamından da gidebilirsin. M1 artı M2'den. Eksi B bölü A'dan eksi eksi 1 bölü 2'den direkt de buradan 1 bölü 2'yi yine bulabilirsin. Tamamıyla sana kalmış. Şimdi bazen bu tip sorularda bu kısımdan sonrası ayrılmayabilir. O zaman hemen bir diskriminant bak. Şimdi toplamı soruyorsa mutlaka diskriminant ya sıfırdır ya sıfırdan büyük olmak zorundadır. Başka türlü olmaz zaten. Sıfırdan küçük olursa toplamı sorma şansı yoktur. Hemen bir diskriminanta bakarsın. Ondan sonra da formülüze, sistemle soruyu çözersin. Evet, soru 4. Kökler arasında x1 bölü eksi 2 eşittir 3 bölü x2, x1 eksi 5 eşittir 6 eksi x2 bağıntıları olan ikinci derece denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen burada bir içler dışlar yapalım. X1 ile x2'nin çarpımı eksi 6. Tam istediğim gibi geldi. Bu eksi 2'yi bu tarafa atayım. X1 artı x2. Eksi 5'i bu tarafa atarsam da 6 artı 5'ten 11. Güzel. Ç burası, T burası. O zaman bizim denklemimiz x kare eksi tx artı ç olmak zorundaydı. T'yi kaç bulduk? 11. X kare eksi 11x. Ç'yi kaç bulduk? Eksi 6. Şöyle yazalım. O zaman x kare eksi 11x eksi 6 sıfırdan doğru cevabın A seçeneği geldiğini görmüş olursun. Ve bu sayfadaki son sorumuz 5. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda ABC dik üçgeni verilmiştir. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0 denkleminin bir kökü dik üçgenin AB kenarıdır. X kare eksi 4x eksi 12 eşittir 0 denkleminin bir kökü dik üçgenin AC kenarıdır. Buna göre BC kenarının uzunluğu kaçtır demiş. Ayıralım ki ayrılabilen bir denklemdir. Başka türlü bunun cevabına ulaşma şansım yok. X'e x eksi 3'e artı 1 oldu. O da x eksi 3 ile x artı 1'in 0 oldu. Bunu 0 yapan sayı eksi 3'ü karşıya attığımda 3. Diğerini 0 yapan sayı da eksi 1. Uzunluk negatif olamayacağı için bu iptal. AB kenarımız kaçmış? 3'müş. Tamam. Sonra diğerine bakalım. X kare eksi 4x eksi 12 eşittir 0. X'e x. Eksi 6'ya artı 2 uygun geliyor. Çarpımları eksi 12, toplamları eksi 4. X eksi 6, x artı 2 eşittir 0. Birinciyi 0 yapan sayı 6. Herhalde 6 gelecektir burası. Çünkü öbürkü negatif gelecek gene.
Bu yine olmaz. Benden nereye istiyor? Nereye istiyor arkadaşlar? BC istiyor. Dik üçgen. Aklınıza gelecek ilk teorem Pisagor teoremidir. Şuraya M dersek 3'ün karesi ile 6'nın karesi M'nin karesi. Pisagor teoreminde biliyorsunuz dik üçgenin dik kenarlarının kareleri toplamı hipotenüsün karesine ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. 9 artı 36 45 M kare. O da 9 çarpı 5 olarak yazılabilir. 9 dışarıya 3, 5 çıkamayacağı için 3 karekök 5, yani doğru cevap E seçeneği olacaktır diyoruz. Ve geldik altın sorumuza. Arkadaşlar altın sorumuzda A1 gerçel sayı olmak üzere x kare eksi ax artı 25 eşittir 0 denkleminin kökleri m ve n'dir. 1 bölü karekök m artı karekök n eşittir 3 olduğuna göre a kaçtır demiş. Şimdi burada bir payda eşitlemesi yapmamız gerekiyor. Bunu karekök m ile çarpalım. 1 artı karekök içerisinde m çarpı n. Hatırlıyorsunuzdur ortaokuldan. Kök a ile kök b'nin çarpımı. Lise 1'den daha doğrusu. A çarpı b olarak söyleyebiliriz. Bölü kök m'nin 3 olduğu söylenmiş. Şimdi m ve n bunun kökleri ise ben c'nin belli olmasından dolayı, c ve a'nın belli olmasından dolayı buradaki a değil, x karenin başındaki a'dan bahsediyorum. Şurada 1 var çünkü. 25 bölü 1'den ne gelecek? 25. O zaman yerine yazarsam 1 artı karekök 25 bölü karekök m 3. Karekök 25 5 zaten. Burası 5 çıkacak. 1 artı 5 bölü karekök m 3 geldi. Buradan 6 neye böldüğümüzde 3 olur? 2. Yani karekök m 2 oldu. Her tarafın karesini aldığımızda m ne gelecek? 4. M'yi bulduğumuza göre kök denklemi ne yapar? Sağlar. Yazalım. 4'ün karesi eksi a çarpı 4 artı 25 eşittir 0'dan. 16 eksi 4a artı 25 eşittir 0'dan. Eksi 4a'yı bu tarafa atarsak 41 eşittir 4a'dan. Her tarafı 4'e böldüğümüzde a ne olacak? 41 bölü 4. Doğru cevap C seçeneği. Şimdi arkadaşlar C seçeneğinde sizde 41 bölü 4 değil de 29 bölü 4 yazabilir. Onu düzeltin, basım hatası olmuş. O yüzden biz düzelterek yaptık soruyu. Doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz. X kare eksi 4x artı k eşittir 0 denklemin gerçel sayılardaki çözüm kümesi boş kümedir. Buna göre k'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bir ikinci derece denklemin çözüm kümesi boş küme ise diskriminant sıfırdan küçük olmak zorunda. A'mız 1, B'miz eksi 4, C'miz de K. Neydi diskriminant? B kare eksi 4AC. AX kare artı BX artı C eşittir 0 denkleminde. Eksi 4'ün karesi. Eksi 4 çarpı 1 çarpı K'nın sıfırdan küçük olması gerekiyor. 16 eksi 4K sıfırdan küçük olmak zorunda. 16 bunu bu tarafa atarsak küçüktür 4K olur. Her tarafı 4'e böldüğümüzde 4 küçüktür K, yani Türkçesi K 4'ten büyük olmak zorunda. 4'ten büyük en küçük tam sayı da C seçeneğindeki 5 sayısı olacağını söyleyebiliriz. Klasik bir tanım sorusu. Geldik 8'e.
X kare eksi 6x artı m çarpı n eşittir 0 denklemin diskriminantı 40'tır. Buna göre denklemin kökler çarpımı kaçtır? Şimdi benden istediğini bir bakayım. Kökler çarpımı c bölü a formülünden a'mız 1, b'miz eksi 6, c'miz de mn. Yani mn gelecek. Benden istediğim mn istiyor. Tamam. Delta 40'mış diskriminant. Nasıl buluyorduk bunu? B kare eksi 4ac. 40 eşittir. Eksi 6'nın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı m çarpı n. Zaten benden bunu istiyor. Şöyle düşünebilirim. 40 eşittir. 36 eksi 4 mn olmuş olacak. 36'yı bu tarafa atarsam 4 eşittir. Eksi 4 mn'den. Her tarafı eksi 4'e böldüğümüzde bunlar gitti. 4 bölü eksi 4 eksi 1 m çarpı n. 8. sorumuzun doğru cevabının da C seçeneği olduğunu, yani eksi 1 olduğunu bana söylemiş olacak değerli arkadaşlar. Geldik 9'a. Son 3 sorumuz artık bu bölümde. A sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere x kare eksi 3ax artı 4a eşittir 0 denklemin kökler oranı 2'dir. Buna göre a kaçtır? Şimdi köklerimiz x1 ve x2 olsun. Bunu oranladığımızda 2'ymiş. Yani x1 eşittir 2x2 olarak geliyor. Buradan ne gelir? Bunu bu tarafa attığımızda x1 eksi 2x2'nin 0 olduğunu söyleyebiliriz. Tamam diyorsun. Yani x1 gördüğümüz yere 2x2 yazabiliriz. Şimdi burada kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'dan, yani ax kare artı bx artı c'den bahsediyorum yine o sistemden. Eksi eksi 3a bölü 1'den ne gelir? 3a gelir. O zaman şunu yazmamıza da gerek yok. X1 gördüğüm yere 2x2 yazarsam 2x2 artı x2 eşittir 3a'dan, 3x2 eşittir 3a'dan 3'ler gidince x2, yani köklerden birinin ne olduğunu bulmuş olursun arkadaşım. A olduğunu bulmuş olursun. Kök denklemi ne yapar demiştik? Sağlar. Yaz a'yı. A'nın karesi. A'nın karesi. Eksi 3a çarpı a artı 4a 0. Buradan a kare eksi 3a kare eksi 2a kare artı 4a 0. Ne parantezini alabilirsin? 2a parantezini alırsan eksi a artı 2 eşittir 0 olmuş olacak. A sıfırdan farklıymış arkadaşlar. O zaman burası 0 olmak zorunda. Burası 0 olamaz. Eksi a artı 2 0. Hocam niye burası 0 olacak? Çünkü çarpım 0 ise çarpanlardan biri mutlaka 0 olmak zorunda. Eksi a'yı karşı attığımızda a 2 gelmiş olacak ve doğru cevap da D seçeneği olarak gelecek diyoruz. Bunu kullandık mı? Kullanmadık. Belki kökler çarpımından gitsek işimize yarar mıydı? Çok yarayacağını zannetmiyorum. Kökler toplamı daha rahat bir sistem verdi bana. Soru 10.
Ax kare artı bx artı c eşittir 0 ikinci dereceden denkleminin diskriminantı eksi 5'tir. Buna göre x kare artı x çarpı karekök içerisinde b kare eksi 4ac artı 9 artı 1 eşittir 0 denklemin köklerinin oranı kaçtır? Şimdi bunun diskriminantı zaten b kare eksi 4ac. Bu kaçmış? Eksi 5. Yani şurası eksi 5'miş. O zaman yazarsak x kare artı x eksi 5 9 daha karekök 4 artı 1 0 gelmiş olacak. Bu da karekök 4 de biliyorsunuz ki 2'nin karesi olduğu için 2 çıkacak. X kare artı 2x artı 1. Bu ne geldi? Güzel bir açılım geldi. X'e x 1'e 1'den x artı 1'in karesi eşittir 0 geldi. Tek bir kök var. Eşit iki kök var aslında ama çözüm kümesi tek bir kök. X artı 1 ile x artı 1'in çarpımı 0 olduğundan burayı 0 yapan eksi 1, burayı 0 yapan eksi 1 olduğundan köklerin oranını istemiş. Eksi 1'i eksi 1 oranladığımızda 1 gelecektir diyoruz. Kökler eşit olduğu için oran her zaman ne gelmek zorunda? 1. Doğru cevap da A seçeneği olacak diyoruz. Ve ikinci derece denklemlerin bir bilinmeyen ikinci derece denklemlerin son sorusuyla bu bölüme veda ediyoruz. Çok üzgünüz. İki farklı gerçel kökü olan x kare eksi diskriminant x artı 5 eşittir 0 denklemin diskriminantı diskriminant olduğuna göre diskriminant kaçtır? Yani bunu istiyor. Ben nasıl buluyordum bunu? B kare eksi 4 AC. Şimdi A'mız 1. B'miz eksi üçgen yani diskriminant. C'miz de 5. O zaman eksi diskriminantın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 5 olacak mı? Diskriminant kare eksi 20 olmuş oldu. At bunu bu tarafa. Diskriminantın karesi eksi diskriminant eksi 20 eşittir 0 gelmiş oldu. Buradan diskriminant diskriminant burayı eksi 5'e artı 4 olarak ayırabiliriz. Diskriminant eksi 5 çarpı diskriminant artı 4 eşittir 0'dan. Birinci 0 yapan diskriminant 5 olmalı. İkinci de eksi 4 olmalı. Ama sorunun başında iki farklı gerçel kökün olması diskriminantın sıfırdan büyük olduğu anlamına gelir. O yüzden bu iptal olmuş olur. Ve buradaki son sorumuzun doğru cevabı da 5 olduğunu ne yapmış olursun? Söylemiş olursun. Evet, matematik feneri farkıyla ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerin dördüncü konu uygulama testini bitirmiş olduk. Bundan sonra karmaşık sayılar var. Ondan sonra geometri kısmına yavaştan geçiş yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin.